Bizler tüketici olarak deodorantların üretimini ve vücudumuzda oluşacak sorunları aslında bilmeden kullanıyoruz her birimiz. Hepsinin de içeriği aynıdır diyoruz. Şimdi kağıdı kalemi hazırlayın ve uzmanı size sağlıklı, doğal, evde yapabileceğiniz deodorant tarifi verecek.
Kozmetik ürünlerin içindeki kimyasal maddelerin vücuda zarar verdiği artık tartışma konusu bile değil. Peki deodorantınızı evde kendiniz hazırlayabilir misiniz?
Hindistan cevizi yağından bir 3 yemek kaşığı kadar alıyoruz ve kabımıza koyuyoruz. 2 yemek kaşığı da karbonat olsun. Nişastamızdan 2 yemek kaşığı olsun. Ve eğer alerjimiz varsa, dermatit varsa, her türlü cildimizde böyle deodorant tipli uygulamalara bir şeyimiz varsa, alerjimiz varsa o zaman kil de koyuyoruz. Çok iyi geliyor.
Peki kil leke bırakıyor mu vücutta yoksa eriyor mu?
Bırakmaz. Kesinlikle bu deodorant şimdi buzdolabında donacak ve kesinlikle bırakmayacak leke. Bu karışımda istediğiniz kokuyu da katabilirsiniz. Bu eğer bayanlarsa katabilirler menekşe kokusunu, katabilirler portakal, greyfurt bunlar, elma kokusu. Her şey Allah'a şükür satılıyor var. Hangi kokuyu seviyorlarsa. Ama erkeklerde biz kakao yağı tercih ediyoruz ve lavanta.
Bunu kakaoyu eritip mi koymak gerekiyor içine?
Bir küçük parça, evet, eritiyorsunuz ve içine atıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Eğer lavantayla da karıştırırsanız tam erkek kokusu çıkar.
Ama kadınlar için farklı. Kadınlar için de gül yağı mı kullanacaksınız?
Gül yağından koyacağım. 10 damladan fazla olmasın. Zira içinde zaten Hindistan cevizi yağı da var. Bu
Ardından krem deodorant karışımını önceden boşaltılmış kaba yerleştiriyorsunuz. Bir saat bekledikten sonra ise kullanıma hazır oluyor. Bunlar sizin için çok karmaşıksa kolay ter önleyici sprey de var.
maden suyundan hazırlayalım bir de sıvı, kolay, temiz, sağlıklı bir deodorant. Maden suyundan kabımıza, sprey kabımıza dolduruyoruz. Bir bardağa kadar ve içine karbonatımı koyuyorum. Karbonat da bir çay kaşığı yeterli. Şunun üstüne yapalım. Evet. Ve yine de burası çok kolaydır. Ve yine de istediğiniz kokulardan. Ben hazırladığım şu limon yağını içine fesleğen de koymuştum. 30 saniyede hazırladık. Masrafsız, doğal, yan etkisiz.
Spreyi sıktınız ama yine teriniz durmadı. Bunun için de ağız yoluyla bir takviye almanız gerekiyor. Bir şeyler içmeniz gerekiyor. Bu da adaçayı. Adaçayının ne gibi özelliği var teri durdurmada?
Ada çayımızı zaten büyük büyük annelerimiz hep bunu evinde. Şimdi de modern kadınların evinde bu bitki hep var. Neden? Çünkü antibakteriyel, antimikrobik, vücudu o temizleyici, onarıcı özelliği olduğu için ada çayı hem yazın hem kışın vücudun o hararetini de durdurmakta.
Adaçayından fayda görmeniz için 3 ay boyunca günde bir fincan içmeniz gerekiyor.